<laughs> Pisicik.
Hep
Dur kalkma, ortada dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ne Singing Monsters oynayacağız da eski bir anı var.
Çünkü gel tatlım sen hemen seni ben evirdim hem yaramaz hem uslu. Arkadaşlar bugün karşınıza yeni bir oyun ile çıktım pisicikler.
Hatırlıyor musunuz bunu? Hani? Ha, hatırlıyorsunuz.
Benim şarkı söyleyen canavarlarım.
Evet, şimdi buraya dar bu kafa.
Biliyorum bizim aklımıza canavar değil.
Yo geniş.
Kocaman ağız, jump scare, korku, run, kovalama, yakalama onlar geliyor ama bu oyunda onlar gelmedi pisicikler.
Allah Allah. La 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 la. Bir yandan şunu da izleyeceğim bu arada. Canavarı yerleştir.
Bu oyunda şarkılar, e, böyle e, komiklikler, sevimli canavarlar gelsin aklınıza.
Yerleştir. Ee, şöyle dur şöyle. Şöyle dur şöyle. Bu ne lan?
Çarşıya bir gidelim. Ben, ben bir çarşıya gideyim.
Diyor.
Merhabalar. Yo yo yumurta değil, e, peynir de değil. Şey, ben canavar alacaktım, var mıydı?
Darbuka. Darbu kafa mı?
<laughs> Teyzeciğim sakın e, markete gidip bana bir tane canavar verin demeyin.
Darbu kafanı. Darbu kafayı isimlendirme.
<laughs> Aha burada bir kafayı satın alıyorum galiba.
Ee, ben adını ne yapacağımı biliyorum.
Hobi.
Taşman.
Aa, aldık. Çok güzel. Nice.
Valla Granok.
Canavar yumurtaları çiftlikte kuluçkaya yatırılmalı. Büyüdüğünde yumurta çatlar ve yerleştirilmeye hazır olur.
Ne yapacağım biliyor musunuz? Taş.
Wow, yumurtadan canavar çıkacak. Canavarı yerleştirelim bakayım.
Adam.
Ano.
Taş adam.
Mi. Mi.
Hoş geldin aramıza.
Ulan bak kendi kendi kafana vurup çatlatma olur mu?
Daha ne bok yap? Bo.
Pisicik kendi kafasına vuruyor.
Arkadaşlar pardon. İçerik üreticisiyim de.
Yumurtayı erkenden çatlatacak canavar pisici
Allah'ım sen beni affet. Daha yeni camiden geldik. Elmasa bakın.
Olur mu? Bir hedefi tamamladın.
Mahmut. Yok Mahmut.
Seni bekleyen bir ödül var. Herkes toplayalım.
Adını ben Mahmut koyacağım.
Aha ödül. En sevdiğim. Hobi.
O bak oyun büyük bir güncelleme aldı.
Hedefler seviye atlamana ve yeni canavarların kilidini açmana yardımcı olur.
Yeni bir güncelleme aldı yani.
Haydi yeni bir karakter deneyelim.
Eskiden sıfır kez oynadım.
Dar bu kafana yeni bir isim ver. Dar bu kafaya yeni bir isim mi?
Elmas da mı olacak? Elmas kaç?
Dar bu kafa. Dar bu kafa.
Şuraya oturayım.
Hani dar, kafası dar. Ben de geniş bu kafa diyeceğim.
İşte bilgisayarı şu şekilde önüme koydum.
<laughs> Geniş bu kafa. Dar değil ya, benim kafam gayet geniş.
Oh!
Geniş bu kafalar basitçe müzikal taşlarıdır. Toprakla derinden uyum içinde basit ritimleri bir alanın nabzını yankılar. Bir darbukanın ritimini yankılanma hissi diğer tüm canavarları motive eder. Ay ben bu oyunu galiba çok seveceğim. Pislik, tatlı, minniş, pofuduk, pamuk bir oyun galiba.
Bu ne? Tıt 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 tıt. Orta dişin nerede kardeşim senin?
Umarım öyledir. Aa ödül verdi bana gene.
Şöyle bak.
Aslında
Ayaklar kocaman. Şuradan dur.
Aa!
Bak uyumlu oldu he.
Ne? Mahmut, Ma Mahmut abi.
Hedefler dur. İsimlendireceğim.
Ma Mahmut abi.
Senin adın lan tamam. Vay canına.
Hello, hello Mahmut amca.
Vay canına. Bir fırın ilk defa mı görüyorum?
Amca yumurta verdi. Al.
Bir tane edinmeliyiz canavarlar beslemeli.
Mahmut amcayı alalım.
Oğlum bunlar insan ne?
Şimdi patates Mahmut amca. Pisicikler mahallesinde topunu bahsetme gelmesine rağmen patlatan Mahmut amca vay be.
Şunu bir isimlendirek biz. Mahmut. Beyavrum. Oğlum yumuşak G niye yok?
Ben onu hasatını alacağım.
<laughs> Oyuna yumuşak G koyabiliyoruz bu şekilde.
Mahmut abi.
Bakayım.
Mahmutların lüks kürkü bu soğuk e, elementsellerin asla üşümemesini sağlar.
Koyamıyormuş. <laughs> Tamam adı
Düğümlenmesi ise hala süregelen bir sorundur.
Mahmut.
Onların yanından bağışlayan kan sırasını ve
Tamam tamam. Çok iyi. Tamam hedeflerde aldım mı?
Mahmut süremezler. Evet, evet, evet.
Parasını verir mi? Ekipmanlarını orada küretelim.
Tamam, yapılır. Küçük fırın.
Bazı canavarları hızlandırmak elmas buna.
Şunu kaç saat?
Belli ki bazı amcalar yumurtadan çok geç çıkıyor.
Şimdi şuraya
Bilmiyorlar gerçi oldukça dayı amca oldukları için biz hızlandıralım dedik. Kuluçka süresini hadi bakalım. Aha çıktı mı?
Şimdi fırın birazcık uzakta dursun yani koku gelir.
Vallahi canavarımız çıktı mı? Aa direkt çıktı. Şimdi onu ben yerleştireyim yerine.
Nereye koyacağız?
Eee? Şimdi ne oldu? Direkt bize bağırıyor musun Mahmut amca? Benim başım ağrıyor şimdi. Tamam bu kafa, kafasına vura vura.
Evet, bu tam ortada dursun. Şimdi bir fırınımız var.
Kalmayanlar var.
Fırınımız var.
Daha rahat vuruyor.
Can, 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 canavarlarımızın canavarlarımız biraz kurabiye hazırlamalıyız lan.
Önde koyayım. Ha?
Arkadaşlar iki dakika geldim. İki dakika sürdü mü? <clears throat> Şurada bunu kapat başlamış işte. Dört dört dört. Bir sene. Mouse'la bu arada bir kavga ettik. Tamam, ne yapacağım?
Lan niye vurup duruyorsun? Kafam şişti, vurma vurma.
Cookie mi?
Seni sakın gel.
Oo, harbiden cookie. Elmasla başlayacağım bunu.
Vur vur kafana vur.
Woohoo!
Küçük fırın. Minicik fırın aldık. Vay canına. Bir fırın ulan ilk defa mı fırın görüyoruz kardeş? Vay canına. <laughs> Bir tane edinmeliyiz. Canavarları beslemek bunları seviye ve aa doğru. Doğru, bunları besleyeceğiz. Mahmut abi deniz kurabiyeleri besleyeceğiz.
Nam nam nam.
Hadi bile, hadi bile.
Bir milyonda kalan çok şöyle. Galiba.
Sana oturan para var.
Dur be. Kaç? Yok, şu an hedef getiremiyorum.
Yemek yemesin. Güzel.
Çöp.
Gider de canavarlar.
Çarşı.
Şimdi bir fırın canavarımız biraz havalı.
Yok, ben elma almayacağım. Canavar.
Aa, cookie. Kurabiye. Bir taş olur.
Geliyorum da bir zahmet bekleyeyim. Ben başlayacağım.
O pahalıymış.
Aldık.
Pahalıymış bayağı.
Deniz parmağı.
Bu elmaslar karşılığında bakalım kaç tane kurabiye verecek bana.
Uy tatlış.
Hızlandırayım mı? Hızlandırayım hadi.
Isırır ben. Bu deniz parmağı ya.
Ama elmasın Harika, şimdi canavarları seviyeden yükseltmek ve yeni özelliklerini açmak için ben
Bir dakika şurada bir dur. Senin adın artık deniz parmağı değil.
artık sakın takip edin. Devam et. Geniş kafa, taş kafa. Vur. Daha hızlı vur. <laughs> Tamam, seni besledik galiba.
Silmiş miydi?
Al bakalım, gam gam yap.
Deniz eli.
Ben daha demin kafasından ne topladım bunu? Tamam yeter yeter.
Deniz eli.
Tamam yeter. Kaç tane var? Ha, on beş tane varmış.
Kaya zor.
Tamam on tane kaldı. Ama doysun artık ya.
Kaya zor. Kime kaya zor? Ne kaya zor bilmem ne.
Aa, doymuyor.
Eyvallah, eyvallah bir elmas için.
Nasıl gelişiyor? Tebrikler, artık kendi canavarını nasıl geliştireceği senin elinde.
Tamam. Korktum lan.
Evet, benim elimde olan Fatih Çimen canavarı.
Bu da artık bir seri olsun mu?
Çimen ayak.
Şimdi senin şunu alacağız.
Çimen yapar yerim ha. Hedefleri tamamlamak Sırada ne var görelim.
Onlar şey hedef yapıyor bu ne?
Görelim.
Tamam tamam tamam.
Birkaç yemek pişir ve elmasıyla tamamla. Bir canavarı seviye.
Ha, buna yemek mi yeter? Oy yuh!
Oy, Okey, okey. Bunları topladık.
Ruffle birazcık ses.
Ağaç temizleniyor.
Ya ay, Harit Akça Tepe. Harit Akça Tepe mi? Harit Akça Tepe gibi gör diyorum ya.
Şimdi
Arkadaşlar.
kaldır. Bir dakika, kaldırmak değil lan onları.
Bir şey olmadı.
Sen misin?
Şimdi üretim haneye gideceğim. Kuyba, davul göbek, çene, kayazor. Kayazor'u istiyorum. Bana kayazor. Kayazor neyle yapılır? İlk amacımız galiba şunu yapmak.
Ağaç yok ama.
Bir şey değil. Artık üretimhanemiz dokunup dokunup duruyorum valla.
Ben bu görevi hiç sevmedim.
Ne olacak bilmiyorum.
Gelin bakalım. Kanka seni dursam mı acaba ya?
Üretimhaneye geldik.
Sen de bam bam deyip durma orada Mahmut amca. Bir küçük ağaç temizle, toplayalım.
Başlayacağım seninle mas.
Aldığım en kötü örnek oyun. İki küçük ağaç temizle. Ya neden?
Lan! <laughs> Şimdi nerede çıkacağım?
Satın al ve yerleştir ve yeni canavar.
Lan lan.
Gelin canavar. Şarjı nerede? Şarjı?
Davul göbek. Göbeğe bak tombiş.
Nerede o? Nerede?
Kadıköy boğazına benziyor. Şu brrr dibini davul Şarjı gördünüz mü?
Var Baymak. Deniz Baymak. Hoş geldin hayatımıza Deniz Baymak.
Tamam yerleştirdim davulu.
Zaten altı yetmiş beş mi?
Sen böyle dur orada.
Nadir Deniz Baymak ama ya.
Kurabiye bak.
Nadir olma. Ha normal değil. Yok ya.
Oh!
Seksi.
Elmo. Bak bu isim iyiymiş. Elmo iyi.
Şiddetli lavlar duvar altında kocamanlar
Bitiyor. Bitti. Beş kalmış işte.
Neyse. Ben gel.
Posta diye bir şey var ama.
Ya.
Ya kostümmüş tamam.
elli, elli saniye diyor. Ee, hızlandırayım mı?
Elmas vereceğim mi?
Elması gerek yok ya.
Bir daha şilek
Yani yüz saniye de bekleyelim artık.
Tamam.
Ben bunu beklerken ben ne yapayım? Bizimkilerin yanına mı gideyim? Aa bu acaba. Ha yok mu? Para mı?
Birazcık daha pişireyim. Tek dal, tek dal, tek dal, tek dal, tek dal, tek dal, tek dal.
Ben seni göstereyim.
Bal dök ya. Şimdi bu kaç seviye?
Mahmut amca.
Dört. Sen
Sen geçmiş olsun lan Mahmut amca.
Allah Allah.
Sen bitti, sen sen biraz daha tamam güzel.
Hedeflerde var mı? Bu ne?
Bunların level yapmış şekilde. Evet daha
Bunun sayesinde karakter alabilirim.
on yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Biraz içelim.
Aramıza hoş geldin Deniz Farmer. Sana deniz partisi diyelim. Aa senin adını buldum. Adını buldum Deniz Partisi.
Allah senin ben.
Deniz
Sat şunu. Sat sinirim bozuldu.
Seni ben bunların yanına yerleştirmeyeceğim. Başın şişmesin kankam. Sen çok tatlı bir şeye benziyorsun.
Sat.
Sen şurada takıl Kanka ben kendime buldum bir akvaryum ufak böyle.
Bir daha oynayacağım. On elmas abartma.
Şimdilik buradan bir ilerle, tamam mı? Sen buradan ilerle.
Oh.
Sen artık ben de
Kale hafıza oynuyorum.
Abi.
Tamam.
Senin için kurabiye pişireceğim.
Arkadaş konu ha, boş ver ya.
Ne? Ne? Cupcake yapalım. Kedicikler otuz saniye sürüyor.
Ee, bu sefer de cupcake yapalım ya.
Cupcake. Tamam.
Ama kurabiyeyle devam etsin.
Tamam.
Master Chef.
Çok tatlı kaldığı için ona cupcake.
Ee, bir tane daha.
Cupcake mi cupcake mi? Cupcake, cupcake. Ne? Pişecek mi? Bu, bu. Hemen başlayalım ama.
Tamam.
Zaten onun bir minnak bir tane cupcake yeter.
Şimdi sen bam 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 bam. Sen yedim seni.
Yapacağım.
Sen
Ne pişirelim?
Tamam, şimdi şunla şunu birleştireceğim.
otuz dakika mı? Ya gel gel gel.
İnşallah güzel bir şey gelir. Elmo ile Denizeli.
Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Ben bir tane daha fırın yapayım. Fırın yetmez bana zaten.
sekiz on tane.
Bir tane daha fırın yapayım. Gerçi yatmaz diye bir tane daha fırın almıyor muyum? Aa şu an yetmiyor.
Kaya zor.
Tamam benim
Elmasım olsaydı keşke.
büyütmem gerekiyor. Öğrendim işte. Kediciklerim, ben bugün neden kedicik uçuyorum?
Bana elmas lazım.
Yani hangi alaka?
Bugünlük bu kadar olsun mu?
Olursa, yorum sayısı çok olursa, yani yorumlarda okuyacağım abi devamı gelsin, devamı gelsin derseniz ve bu videoya tamı tamına iki bin like gelirse gerçekten.
Hmm. Bitti mi lan şu video? Ha, bitmemiş, tamam. Korktum. Hı. Tamam, oyun güzel de. Bu harita ne?
Yapalım hadi gel. Biraz bana aa para geldi, para geldi.
What the Lan! beş bin T L. Kaç altın bu? Buradayım. Geldik. Ayıptır. Ne var? Ettim ki.
Kanka bana orta ağaç. Orta ağaç değil, orta ağaç.
Ne? Biraz kurabiye. Tamam, bunlar pişsin. Neyse arkadaşlar, oyuna yarın devam ederiz. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu çok izleyin. Geçen video yaptım, izlememişsinizdir.
Geldiğinde bana da ne alacağım?
Görüşürüz, bay bay. Bu ne? Şu çarkı da bir çevireyim de.
Mega
İki elmas, bir tane sana böyle şeyler var.
Let's go.
Hot dog. Elmas. <gasps>
Evet, dekorasyon ve canavar sandım.
Oha.
Dekorasyon kılığında bir canavar gibi.
Ve bırakmış. Aynı zamanda kafayı yiyecekti. Ama
Ne, neyse bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kayazor gelince ben yeniden çekerim. Hadi bay bay. Videonun dakikasında birazcık oynayacağım şaka şaka. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar burada Laj'la ilgili bir video çekeyim, yorumlara da yazın. Yani açıksa. Hadi bay bay. Nerede kapanıyor?